Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Pet Simulator Z oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki bu oyunumuz arkadaşlar Pet Simulator X'in bayağı bir kopyası gibi bir şey. Ama burada her şey bedava arkadaşlar ve her şeye çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Çok merak ediyorum arkadaşlar, oyun nasıl bir oyunmuş. Hemen oyunumuza girelim. Abi oyuna girdik. Daha oyuna girer girmez huge pet'le başlamamızı istiyorlar. Çok iyi. Yani hangisini alayım bilemedim ama galiba ya bu ya da bu en pahalısı diyebiliyorum arkadaşlar. Şu çok yeni bir huge pet olduğu için bundan alacağım. Teddy miydi neydi bunlar? Neyse seçelim arkadaşlar, bakalım bir nasıl bir şeymiş. Ha, mozaikmiş arkadaşlar bu, huge mozaik. Abi biraz pahalı bir pet diyebiliyorum ve şu anda sahip oldum hemen hem de. O hoverboard'umuz da var. Hoverboard'umuz var ama değişik bir şekilde binmiş arkadaşlar hoverboard'a. Şimdi şuradan bir bakalım. Oha! Abi bunlar ne? <laughs> Ne biçim hoverboardlar var burada? Abi çok değişik. Hangisini? Ya böyle çok çakmalar da binmek istemiyorum ama en çok binmek istediğim hoverboardlardan biri arkadaşlar. Abi zenginiz şu anda gördüğünüz gibi. Bayağı da hızlı gidiyor bu arada. Aa, Mystery var. Oha. Pet'in gücü niye bu kadar güçlü lan? Hemen satın alalım bakalım arkadaşlar şöyle. Diğerlerinde de huge pet varmış. Onları da açmaya çalışacağım şimdi. Sadece teknoları taktı. Diğerlerini takamadı bile. O yüzden şunlardan iki tane çıkartayım. Şunlardan takayım birazcık da. Ya 8 pet takma nedir ya? Abi çok güzel petler. Hepsi huge. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi oyunu biraz bakacağım ama bunlar falan çalışıyor mu? Oha, çalışıyormuş. Arkadaşlar ne var ne yok hepsini maxladım. Bu eventle gelen yükseltmeler vardı ya, sadece eventle alınıyordu onlar da. Onları bile maxladım şu an oyunda. Burada ne varmış? Aa, free gift diyor. Bir şey aldık ama ne aldığımızı anlamadım. Buradan da dolan oldu. Bu ne? Aa, yumurta mı çıkıyor oradan? Ne geldi? Aa, süper koi ya. Keşke rainbow olsaydı ya. Evet, oyun şimdiden eğlenceli gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen oyunu bitirip diğer alanlara geçmek istiyorum. Başka bir eventti galiba değil mi? Easter eventiydi arkadaşlar. Yumurtaları çatlatıyorduk böyle, bayağı bir şey çıkıyordu içinden falan. Ama bunların gücü buna yetmeyecek galiba anladığım kadarıyla. O yüzden boş verelim arkadaşlar. Devam edelim. Evet, gerçek oyuna göre çok çok easy bir şekilde bitiyor. Çünkü zaten her şeyi fulllemişler arkadaşlar. Siz sadece açmakla uğraşacaksınız. Buradan direkt Fantasy World'e gittik. Burayı da açtık sayılır. Bu yine Christmas eventi ile gelen ev değil miydi ya? Buna bir saldıralım. Oha. <laughs> Anında patlattık evi. Şimdi şuraları açabiliriz. Bakalım buraları açabiliriz aynen. Yani fantezideki tüm ekleri açtık arkadaşlar da bu sonuncusu, ha, şeye gidip orayı açmamız gerekiyor. Bunların içindeki petler falan aynı mı?
Abi her şey aynı. Yani bu dataları bulup direkt nereden bulup kopyalamışlar, nasıl yapmışlar çok anlamadım arkadaşlar. Şimdi Teach Entry'ye gideceğiz arkadaşlar ki Teach World'u açabilelim. Aynen buradaydı. Hemen bunu açıyoruz. Abi var ya, oyunu baştan oynuyormuşuz gibi hissediyorum ama en azından her şeyi çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. Of arkadaşlar, ne kolay bitirdik ya. Şu hardcore modu aklıma geldi birden. Orası için ben ne uğraşmıştım be abi ya. Evet, The Void'ı açtık arkadaşlar. Şimdi The Void'de, aa bir dakika, farklı şeyler var. Ana oyundan farklı şeyler var arkadaşlar burada. Normalde 1, 2, bir tane, iki tane mi vardı ya normal oyunda? 2 tane vardı galiba. Bunları sırayla açacağız büyük ihtimalle. Önce Ocean'a gidip açacağım. Ocean çok kolay bir şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi Pixel World'e gidiyoruz. Bakalım buradaki huge petlere falan da bakacağım şimdi. Bunların içinde yok. Yine aynı sistem oyun ama sadece easy, bayağı kolay arkadaşlar. Hemen şuradaki yumurtaları açmak için bölgeleri açalım hızlıca. Abi burası için de çok uğraşmıştım hardcore'da be. Şu an easy easy açılıyorlar ya, bayağı bir üzülüyorum yani bu kadar easy <laughs> açıldıkları için. Şimdi en son yumurtada bakalım hala şey var mı? Huge falan var mı ve çatlatabilecek miyiz? Şans mans bir şeyler var mı arkadaşlar? Burada normalde sadece Pixel Slime, Pixel Wolf, Pixel Demon ve Huge olması lazımken araya başka petler de koymuşlar. Aa, bunlar exclusive petleri. Bu arada şöyle bir hemen luck mak, şans mans. Aa, bütün, bir dakika, bütün Game Pass'leri bedavaya almışız zaten. Şöyle başka ne var ne yok. Aa, free. Infinity Equip Pet free mi? Bu sadece private server'da işe yarıyor dedi. Tamam, ben de private server taktım zaten. Ha, owned dedi arkadaşlar. Bir dakika, tamam, böyle kapatabiliyoruz. Infinity Pet dediğine göre hepsini takıyor olmam lazım. Ne var ne yok taktı şu an gerçekten. Oha, 30 pet mi takıyorum şu anda? Abi çok iyi. Biraz daha çatlatalım arkadaşlar, böyle olmaz. Yani en azından basic, rare bunları falan sileyim. Legendary de sileyim. Sadece mythic ve exclusive'lar kalsın. Açalım bakalım abi, oto açma yok mu ya? Mythic geldi bile ilkten. Oha, mythical mıymış bu akrepler falan? Güçleri neymiş arkadaşlar onların? Akrepler 302 trilyonmuş. Oha, ama Q'lar daha, yani şunlar hala en güçlü petler zaten. Yine yeni bir ekler gelmiş. Bunlardan belki huge mühüç bir şey çıkartırız abi. Evet. Abi 3 çıkarttım şu an. 3 flop abi, çok iyi ya. Kopya oyunda bile seviniyorum 3 çıkarttığıma. Ama bak çıkmaya da biliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi çok çok iyi ya, süper. Şimdi yeni bölgelere gideceğim. Oralarda ne var acaba? Yani Island gördüm. Ondan sonra piramitler. Tamam, piramitlere gidiyoruz. Burası 4 numara. Öbür tarafta, pardon. Burası 3 numara. Öbür tarafta 4 numaraydı galiba. Ek yumurta yok mu burada? Yumurta. Evet, yumurta yok abi. Sadece bölüm var.
Çünkü ellerinde pet de yok doğal olarak. O yüzden buraya koyamamış olabilirler. Burada ne yapıyoruz? Kasılıyoruz. Ya böyle bir şey gelmiş miydi oyuna? Ben hatırlıyorum sanki böyle bir mekanı ama yani gerçek oyunda böyle bir mekan var mıydı arkadaşlar bilmiyorum. O zaman diğer bölgeye geçelim arkadaşlar. Yumurta olmaması kötü olmuş. The Void mi gidiyor burası? Evet, burası The Void'e gidiyormuş. Şimdi turuncu bölge. Burası da 4 numara arkadaşlar. Island olması lazım. Evet, Island'dayız şu an. Şimdi burada da yumurta olmayabilir arkadaşlar. Madem orada yumurta yoksa burada da yoktur herhalde. Çünkü gelecek güncellemeleri bilmedikleri için yumurta koyamamış olabilirler diyecektim ama. Ya bu bölge de tanıdık geldi bana ya. Allah Allah. Bu bölgeler niye bana tanıdık geldi bilmiyorum ama. Galiba bu ikinci oyununda falan mı vardı? Oradan mı tanıdık geldi bana? Nereden tanıdık geldi bilmiyorum ama. Burayı açamıyor muyuz? Oha, bu ne lan? Bu kadar para yok bizde. <laughs> Bu kadar para yok ki. Bu kadar limit de yok galiba. Bir bakalım arkadaşlar. Bu kadar para kasılıyor mu? Lan SX mi büyük, Q mu büyük? Benim kafa iyice karıştı ya. Bu SX dediği şey kaç paraydı acaba? <laughs> Ben onları karıştırdım şu an arkadaşlar. Oha! Ne çatlattım ben öyle? İlk kez böyle bir huge görüyorum abi. Bu ne? Böyle bir huge mü vardı oyunda? Parayla falan mı alınıyor arkadaşlar bu bilmiyorum ama. 5SX galiba yetmeyecek. Evet, yetmedi çünkü paranın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane üçlü sıfır var arkadaşlar. 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Daha 6. üçlü rakama gelmemişiz arkadaşlar. Yani bayağı bir 100 kat 200 kat kasmam gerekiyor galiba şu an kastığım paranın. Evet, oyunda zaten yapacak bir şey yok görmüş olduğunuz gibi ama bir bakalım burada yeni huge'ler falan bir şeyler gelmiş. Şunu satın alalım. 1 Q'ymuş ama bu azmış gücü. Bakalım şimdi huge'lerimize. Hatta şu normalleri çıkartayım ya, sadece huge'lerle takılalım. Uf arkadaşlar, huge'lerime bakar mısınız ya? Gerçekte keşke böyle olsa abi, çok 10 numara olmaz mı ya? Yeni huge'lerimiz arkadaşlar, Huge Niang da getirdik. Bakın gördüğünüz gibi Golden Huge Niang'ımız da var. Abi oyundan <laughs> neler oluyor böyle. Evet arkadaşlar, oyunumuzu oynadık. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir eğlenceli. Yani bu oyunda şöyle oynanabilir bence. Orada hayal ettiğiniz ve çıkartamadığınız huge petler varsa burada birazcık daha kolay ve daha kolay bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Tabii ki hiçbir önemi, hiçbir değerleri yok arkadaşlar. Sadece eğlence adına yapılmış bir şey. Oynayabilirsiniz isterseniz. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.